Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Harikalar Diyarı'nda böyle. Değil mi Pony benim? Değil mi kuşum benim? Hoş benim. Köpeğim, kümesim, tavuklarım ve bütün hayvanlarım. <laughs> Pony sen kamerada mı kıskanıyorsun sen? He? Kardeş sen. Niye kıskanıyorsun sen? Git, git, git. Git üstümü batırdım Pony ya. Üstüm battı Pony ya. Aha. Arkadaşlar nasılsınız ya? Umarım iyisinizdir. Gogo benim, gogo, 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 gogo. Ne yapıyorsun sen gogo? <laughs> İspikçi.
Sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, bugün de böyle bir videoya başlamak istedim. Huzur dolu, rengarenk, karışık sürümün tatlı hayvanlarıyla. Burada gördüğünüz rengarenk sürümüzün, karışık sürümüzün kuluçkalık yumurtalarını kümesim.com adresinden temin edebilirsiniz. Onu da söyledikten sonra kümesimde bulunan diğer hayvanlarımızı gösterebilir, sizlerle birazcık takılabilir, sohbet edebiliriz. Bugün güzel bir gün aslında. Her gün güzel ama bugün daha bir güzel. Çünkü bugün arkadaşlar Harikalar Diyarımızdaki bütün hayvanları göreceksiniz. Yavaş yavaş isterseniz başlayalım. Tavşanlara bak. Kozlarına bak. Kümesimin damızlık kısmı burası arkadaşlar. Çok güzel tavşanlarım var. Hepsi kulakları asık, şirin mi şirin, tatlı mı tatlılar. Gözleri siyah, albinosu var. Böyle dev gibi tavşanlarımız. Tatlılıktan ölen tavşanlarımız. Maşallah. Kümeslerinizde tavşan besleyebilirsiniz. Ve biz besliyoruz. Hem de 3 yıldır. Hiçbir problem de yaşamadık.
Bazı arkadaşlar tavşan beslerken zorluklar yaşıyor. Etrafı delmeleri, çukur kazıp gitmeleri gibi. Ama şunları her zaman unutuyorsunuz. Tavşanların kafeslerinin altına ahşaptan bir alan oluşturursanız ahşabı eşemeyen tavşanlarımız yuvadan da kaçamayacaktır. Veya da evinize zarar vermeyecektir. Bunu da aklınızdan lütfen çıkarmayın. Kümesimde belki de yıllardır besleyip de bir türlü vazgeçemediğim kanatlı ırk. Bıldırcın cinsleri kümes hayvancılığı yapan, kanatlı beslemek isteyen ve kanatlı sevdalısı olan birçok kimseye önerebileceğim bir cins. Yıllardır Erzurum gibi bir yerde bıldırcın beslemeye çalışıyorum. Ve emin olun ki bıldırcınlar tavuklardan daha kolay. Yumurta verimleri oldukça yüksek. Yaz kış yumurta salabilecek potansiyeldiler ancak kışın maalesef soğuk olduğu için yumurta yapmıyorlar. Ama 26-27 dereceye düşmezse kışın da yumurta yapacaktır. Benim bıldırcınlarım mavi yumurta salan bıldırcın cinslerinden. Bütün sezon buradalar zaten nasip olursa. Birçok kez de yumurtalarını da göreceksiniz. Civcivlerini çıkartacağız, onları da göreceksiniz. Vesaire vesaire. Ancak bu kümes hayvancılığı yapıp da çelişkide kalan arkadaşlar kesinlikle kendinize güvenin. Varsa imkanınız hemen bir bıldırcın temin edin. Benden size demesi. Evinize bakabilirsiniz, balkonunuza bakabilirsiniz ve birçok yerde bu hayvanlara çok rahat bakabilirsiniz. Kafese ihtiyacınız varsa kümesim.com'da zaten de bulabilirsiniz. Bıldırcınları çok seviyorum ve onlara aşığım ben. <laughs> Gogo'yu tanımayanlar tanısın. <laughs> Ve diğer bütün sürü üyelerimiz de yine burada keyfince. Fedailer, kümesimizin fedaileri bunlar. Brakel cinsi. Tatlı hayvanlarımız. Çok güzel değil mi? Pembe ve ailesi. Onlar da burada. Yine bunlar da kafalarınca takılıyorlar. Onlarla yakında yakın bir video çekimi yapmam gerek. Ayam cemanilerimiz ve sürümüzde yine pislenen ortam. Temizledikten sonra tekrardan hızlı bir şekilde doldu ya her yer. Bir tane burada kekliğimiz var. Kendi kendine takılıyor. Alttan kardeşlerini bekliyor inşallah.
Nasipse yakında onlar da aramızda olacak. Böylece kümesimizin içerisini bitirdik arkadaşlar. Şimdi sizlere bir de dışarıyı göstereyim isterseniz. Burası da Harikalar Diyarımızın dış mekanı. Aslında serüvenimiz burada başladı <clears throat> ama burada son bulacak gibi. Umarım büyütebiliriz, umarım yapabiliriz ama nasip deyip bekliyoruz arkadaşlar. Hemen arka tarafta bulunan arkada serama takımlarımız, yumurta tavuklarımızı özel ayırdığımız köşemiz ve tavuklarımızın her gün sabahtan akşama dek gezerek yemlendiği, otlandığı ortamımız. Hepsi de böyle sizlerin karşısında yediğim doğal bir şekilde yumurta üretimi için, evimizde yemek için, sizlere gönderebilmek için arkadaşlar. Bunları da böyle hareketle göstermek istedim. Değil mi? Canlarım benim. Aramıza yeni katılanlara hoş geldin diyorum. Eskilere ise canınızı yerim. Şimdi yavaştan karşı kümese doğru giderken şuradaki tavşan kümesimizden de bahsedeyim isterseniz. Burada aslında üretim yapıyoruz. Sonrasında da üretilen tavşanları damızlıklar olarak yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Burada Hollandaları, kulakları aşağı doğru olanları toplayıp yeni bir kafes oluşturduk. Arka tarafta ise yine yavru tavşanlarımız gözümüze çarpması lazım ama çarpmadı. Çünkü saklanıyorlar. İlerleyen zamanlarda sizlerle birlikte bunların videosunu da çekeceğim. Nasip olursa. Burada diğer tavşan kafesimizde. Bunları da göstermiş olduk. Pony'yi zaten hepiniz tanıyorsunuz. Tanımayan varsa da artık ayıp etmiş derim ben. Pony çok güzel bir köpektir. Benim cancağızım ilk göz ağrım. Kümesimde bayağı bir yıllar geçti yani neredeyse 3 yaşına girecek. Maşallah. Kardeşi Johnny vardı. Johnny'yi kaybettik. Johnny'yi kaybettikten sonra da şöyle araba çarpmıştı burada. O videolarımı hatırlayanlar vardır. Johnny tek kaldı. Kendisi hanım hanım bir köpek. Kendisini halen daha bir çiftleştirmek nasip olmadı. Çünkü buna değecek, Pony'yi hak edecek <laughs> bir herif bulamadım arkadaşlar. Değil mi kızım benim, aslanım benim. Senin canın yer. <laughs> Bu tarafa gelirken de yine şöyle bu tarafta zibritlerimiz var. Zibritlerimizi eski kümesinden çıkarttık. Buraya aldık. Artık burada daha rahat olduklarını düşünüyoruz. Halen de ortama alışmamış olsalar da zamanla alışacaktırlar. Burada yine bir karışık sürümüz var. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Gelin biz de diğer hayvanları bir göstereyim. Şuradan şöyle geçeyim. Yeni çalışmalarımız var burada. Kel oğlanlar var. Birbirinden farklı güçlü hayvanlar ve karakterler var. Bizim Pamuğu tanıyor musunuz? Tanımıyor musunuz? Tanırsınız tanır. <laughs> Arka tarafta Geveze ve ailesi var. Laken valdırlarımız.
Tavuk cinsi olarak 10'a yakın farklı farklı tavuk cinslerimiz mevcut arkadaşlar. Brahmalarımız, cüce koşinlerimiz, yeni tip hayvanlarımız, yeni üretimlerimiz, kırmalarımız, yani eşlediğimiz hayvanlar hem mavi yumurta salıyor hem de Wyandotte kırması. Sultanımız var burada. Şu arkada yine cüce koşinlerimiz var. Nasip olursa içeri girelim. Ve son olarak sizlere kekliklerimi de göstereyim. Burada da hepsi birbirinden güzel kekliklerimiz var arkadaşlar. Bakın. Kumat olmuşlar. Kekliklere her gün yemle birlikte taş da veriyoruz. Keklik beslemek isteyen arkadaşlara öncelikle önerilerimden birisi taştır arkadaşlar. Babam çok güzel bir şekilde şu taş yöntemiyle hayvanları bayağı bir yemle birlikte taş vermeniz önemli, çünkü bunlar vahşi hayatında genel olarak sürekli taş yemeyi seven hayvanlar. O yüzden toprağı taşı eksik etmeden yemle birlikte verin arkadaşlar. Bırakın hayvanlarımız gerisini halletsin maşallah. Hızlı bir şekilde büyüme devam ediyor. Bakalım ne zamana kadar başarabilirsek Nisan ayına doğru 2023'te sürpriz olacak bize. Koca koca olacaklar. Umarım. Bekleriz ama duruma göre artık. Sizlerle her şeyi zaten paylaşmaya çaba gösteriyorum arkadaşlar. Böylece kümesimizi hızlıca gezdik. Çok fazla detaylara girmeden güzelce göstermeye çalıştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nda hayallerimiz var. Gerçekleştirebilmek için de sizlere ihtiyacımız var. O yüzden bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeniz zaten yeterli. Diğer açıdan destek olmak isteyen arkadaşlar için ise teşekkür edebilir. Dilerseniz kanalımıza yakında zaten bakalım aramıza katılabilirsiniz. Hepinize sağ olun, var olun diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.